Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün <laughs> evet, kötü bir başlangıç oldu. Solar Survival'ın kaçıncı oldu bu? Dördüncü bölümündeyiz. En son bu gezegene atladıydık. Sonra burada kaldıydık. Şurada. Şimdi buradan çıkmaya çalışıyor idik. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Arkadaşlar biraz hastayım, sesimde sıkıntı var. Teknik hatalar. Bu nedenden dolayı sizden özür diliyorum ve devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle tek tek çekersem en az bu Solar Survival bayağı yani 100 bölüm falan olacak. O nedenle en kısa zamanda bir arkadaşla beraber oynamayı düşünüyorum. Hani sizin de haberiniz olsun ya, nereden çıktı bu eleman şimdi tek başına iyiydi falan demeyin, önceden haberiniz olsun. Şimdi şuradan çıkalım hemen. Doğru açı hesaplamamız gerekmekte. Tamam, şuradan çıkak işte. Hadi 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 hadi. Vay vay vay, ne göz var be. Neyse işte buraya da gelmiş olduk. Şimdi ne yapalım, şu güneşe gidelim mi 2 dakikada? Zaten bakalım bakalım içinde ne var ne yok. Şimdi birçok Solar Survival mapı var. Şimdi bunun içinde lav da olabilir. Olmayabilir. Hani gerçekçilik bakımından lav olması lazım tabii ki ama bir an düşeceğim zannettim var ya, ölüyordum yani. Hem korkudan hem oyunda ölüyordum. Neyse devam edelim. Şimdi içinde lav olup ya buna güvenemiyorum şu anda. Şöyle bir, evet, içinde lav var. Ya bütün hevesimi kursağımda bıraktın ya. Kapatamıyoruz mu? Ah, kapattım. Bütün hevesimi kursağımda bıraktım. Gıcık lav ya. Neyse biz de şöyle ucundan kıyısından aa! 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 <laughs> Ay. Ah. Allah'ım. Geberip gideceğim buralarda. Bunun tepesinde sandık var mı acaba ya? Hadi bismillah, bir de buraya çıkalım. Şuradan şöyle. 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 Hemen şuradan çıkalım. Evet. Hemen yünlere çökelim.
Yani var ya 30 gün varsa 90 kere tıkladım var ya. Hemen şuradan geri inelim. Arkadaşlar çok hastayım. <laughs> Neyse, değerinizi bilin bak. Size video çekiyorum. Ölüyorum ama yine size video çekiyorum, değerinizi bilin. Neyse, devam edelim. Bozuntuya vermeyelim. Hemen eve gidiyoruz. Aynı zamanda bize yiyecek lazım tabii ki. Ne yapabiliriz bir bakalım. Gördüğünüz gibi yavaştan böyle yol. Evet. Yol haritası gibisinden bir şeyler çıkmaya başladı. Onun dışında durmadan diyorum. Farkındayım. Açık gri yün koyduk mu biz buraya ya? Ay koymamışız ya. Aa, durun şunu koyalım. Neydi bu? Light gray miydi? Tamamdır. Şimdi orange. Şimdi hemen eve gidelim. Şu zımbırtıları aldık. Lan kapan. Şu zımbırtılardan ya şöyle yapsak daha mı iyiydi? Şöyle. Heh. Bana ışık taşı. Bana ışık taşı ver. Şimdi. Yamuk yumuk da olsa bir evimiz var. Hiç değilse aydınlatmasını yapalım biraz. Lan. Evet. Hiç de fena olmadı yani. Şuradan. Heh. Siz evime kurban olun. Ne yamuğu yumuğu. <laughs> Sonuçta başımızı sokabileceğimiz bir yer. Böyle neyse. Bazı şeyler telaffuzda şeyler yaşıyorum şeyler. Ya bugün bende ne var ya? Hastayım da sonuçta kafamı da peynir ekmekle yemedim ki arkadaş. Hemen şunu da alalım ve gezimize devam edelim. Şu küçük gezegenlere hemen bir yol yapmak istiyorum çünkü neden? Neden? Çünkü bize o şeyler, zımbırtı şeyler, küçük gezegenler kaynak sağlayacak arkadaşlar. Bizim en büyük kaynağımız onlar olacak. Evet. Kaç dakika oldu? Sanırım yaklaşık 7 dakika oldu.
Yani düşünün artık. Şey sayıyorum, dakika sayıyorum sizden ayrılmak için. Beni bu hale siz getirdiniz. Allah Allah. Neyse, çok gevezelik yaptık gene. Hop. Hop. Güneşin batışını havada izlemek. Çok güzel bir duygu. Ama eve gitmeliyiz. Yoksa bu duygunun sonu hiç iyiye gitmeyecek. Aa, hah. Bir an dondu zannettim. Nasıl korktum var ya. Şuradan. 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 Çok güzel. Çok güzel. Ahmet'in 7. mekanı gibi duruyor ya. Hemen yatalım. Oyunun yarınında, yani şimdi hemen devam edelim işimize. Şimdi nerede kaldık? Şuradan kırmızıyla başlayıp sarıyla giden bir yol yapmışız. Bu gidişle de turuncuyla devam edecek. Hemen. Çok mu sabırsız davranıyorum acaba ya? Öyle mi dersiniz acaba? Ben. Hı hı. Heh, heh. Çok güzel. Sizce bu mapı yapmak ne kadar sürmüştür ki? Yani bayağı uzun sürmüştür bence. Evet, çok güzel ya. Kaynaklar yetersiz kaldı. Aa, <laughs> gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Hemen koşmayalım da açız hem de. Ne yapacağız biz? Aa, bizim karpuzlarımız vardı. Karpuzlar ne oldu ya? Anam. Karpuzlarımız vardı bizim. Anam, büyümüşler biraz. <coughs> Affedersiniz. At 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 at. At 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 at. At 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 at. Tamam. Son karpuz. Evet, son karpuz. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım ya. After all Earth. Ölüm yıldızı mı? Ölüm yıldızı yarat. Bakalım, yapmaya çalışacağız. Bakalım, bunları da çevirelim de bir. Bunu bütün gezegenlere gittikten sonra yapmayı planlıyorum. Aa ben, ha tamam. Şu kum taşı gezegenine gidecektim. Ve ölüme daha doğrusu. Ahahaha. Bari karpuzumu bırakaydım, ne yapaydım. Ama şimdi o kadar yol gittik. Üşeniyorum şimdi geri gitmeye.
Ana hakkını helal et. Ah. Canım da dolmuyor var ya. Neyse hem şunlardan toplayalım hem de canımız dolsun. En sonunda baltayı taşa vurduk. Allah Allah. İğrenç bir şakaydı değil mi ya? <laughs> En sonunda altın havada kalacak. Hadi can ya, bir dolamadım ya. Ölüme de şimdi bile bile ölüme de gitmek istemiyorum var ya. Ya şöyle bir kassak. He. Ne var ne yok içeride. Oo, hay maşallah subhanallah. İçeride parti yapıyorlar ya. Parti hard içeride ya. Vay yanıyorsunuz. Çok havalı. Yakıyor zombi ortalığı vallahi bak. Dur sakin dur. Ben şimdi sizin önünüzü açarım, dur sakin. Heh. Ya. Heh. Şimdi aferin. Hayır. Vay hadi vay. Şu okçuyu hiç hesap etmedim ya. Neyse ben gideyim ya. Gideyim eve. Bu işin yoksa sonu hayra gitmeyecek ya. Şimdi ben nereden yemek bulacağım? Şimdi ben nereden bulacağım bu yemeği? Ana karpuz vardı. Karpuz nereye gitti ya? Ha son karpuzu da yedik değil mi ya? Of. Ya var ya. Ah. Arkadaşlar ben videoyu burada durdurayım. Klasik bitiş oldu ya gene. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. İyi günler.